Bugün çarşamba akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu sevgili büyüğüm Nuray ablaya vermiş olduğu mama için. Nuray abla yıllardır tanırım. Kendisi de çok iyi bir beslemecidir. Ama artık yürüme zorluğu çektiği için bize yardım ediyor. Kendilerine sık sık da görüşüyoruz. Çok teşekkür ederim aile büyüğüm gibi. Onun verdiği mamayla şimdi besleme yapıyorum. Nuray ablam şimdi artık uzaklara köpek beslemeye gidemiyor ama kedileri var. Sokakta onları besliyor gene. Ve besleyen arkadaşlar da yardımcı oluyor bizim gibi. Ben de bu orman içindekilere geldim. Gelin arkadaşlar, gelin yukarıdakiler, porsuk. Gel anneciğim, gel sen de gel. Bak burada var, size mama koydum buraya. Arkadaşlar yiyorlar. Gelin siz de lütfen. Buraya kadar geldim, yoruldum, terledim bak. Afiyet olsun ama bakalım. Doyur karnını güzelce. Hava kapalı, yağmur yok ama tabii orman açık alan olunca esinti var. Serinlik var. Afiyet olsun. Oturdum başına, o benim diyorsun. Kimse yaklaşmasın. Tamam. Burada kimler var? Burada da kömürle maske var. Yiyin bakayım. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Yukarıda kim vardı kalan? Ha, porsuk kız var. Porsuk kız var ve anne var yukarıda. Ha, kül kedisi var. O da geliyor. Gel gel. Gel canım sen gel. Doyurun karnınızı. Kül kedisi gel, ben varım, bir şey olmaz. Kızım gel. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Bak herkese yetecek kadar verdi. <coughs> Ay terledim. Terleyince hapşuruyoruz. Zeytin ne oldu kızım? Yedin maşallah. O maşallah. İyi iyi, hadi dinlen biraz. Gene ye gel.
Karamel afiyet olsun. Doyur karnını güzelce. Mamayı karıştırıyorum böyle şeylerle, ekmeklerle, sütlerle böyle. Lapa gibi, pirinç lapası gibi. Arkadaşlar afiyet olsun. Tamam mı? Yedin mi sen? Kırmızı olan. Grup lideri, oymakbaşı. Doyurdun mu karnını? İyi, tamam. Sen bilirsin. Bak şurada yemişsin. Oraya bıraktıydım. Üstünü bayağı yemişsin. Zaten fazla fazla verdim. Tamam mı? Yiyin, doyurun karnınızı güzelce. Bugün çarşamba, öğleden sonra. Hava kapalı ama yağmur yok. Aşağıda bir gürültü vardı. Oraya kaçtılar. Tam yemek yiyorlardı. Afiyet olsun Saçık Hanım bakalım. Bugün çarşamba, çok teşekkür ediyorum Nuray ablama verdiği mama için. Buraya kadar getirdim. Burada usullar kaldı. En usullar. Afiyet olsun Tarçın. Ye bakalım. Doyur karnını güzelce. Kara Şirin de onlardan biri. Doyur karnını güzelce. Onlar şimdi geri gelirler. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Burada da en akıllı arkadaşlarımız var. Göbüşlü ve değerli. Kocabaş onlara bir hırladı. Ben mamaları dağıtırken. Afiyet olsun. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Yani sakın korkup geri çekilmeyin. Ben döverim onu, tamam mı? Bir döverim, bir döverim. Çok döverim onu ben. Onun tüyleri şimdi yeni yeni çıkıyor ya. O yüzden sinirli olabilir. Siz ondan daha yakışıklısınız. Söylemeyin ama bunu, tamam mı Kocabaş'a? Baksana değerliye ne kadar yakışıklı ya. Göbüşlüye. Göbüşlü en yakışıklısı değil mi? Annesi yanında olsaydı, annesi buranın kraliçesiydi. Sırnaşık Hanım. Yıllarca dişi olmasına rağmen grup lideri olarak kaldı. O bunu kendine veliaht yapardı. Kocabaş da bunun yaveri olurdu. Değil mi? Afiyet olsun sizlere.
Bu değerli evladımız. Bu da göbüşlü evladımız. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı. Nuray ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Hala gelmediler değil mi Karaşirin? Mamanın başında dursan. Kimler kaldı burada? Salkım da mı gitti? Saçak kalmış. Kaşlı kız kalmış ve Tarçın kalmış. Tarçın zaten hiçbir şeye karışmıyor. Çünkü o biliyor ki kavga dövüşle hiçbir şeye çözüm yok. Değil mi Tarçın? Oy, soğuk mu geldi su? Çok yaşa. Hapşırıyorsun. Tamam mı? Afiyet olsun. Kaşlı kız. Saçak Hanım kardeşine niye gitme demedin sen? Ha?